Merhaba, ben Doçent Doktor Zahide Mail Gürkan. Bugün epilepsi ile ilgili birkaç şey anlatmak istiyorum sizlere. E, epilepsi beyinden kaynaklanan e, anormal ve kısa süreli elektrik deşarjlarının neden olduğu e, epileptik nöbetlerle karakterize bir beyin hastalığıdır. E, aslında bu elektrik beyinde hücreler arasında iletişimi sağlamakta görevli e, bir oluşumdur. Ancak bunun kontrolsüz bir şekilde aniden ve anormal bir şekilde ortaya çıkması epileptik nöbetlere sebep olmaktadır. Epileptik nöbetler toplumda yüzde bir oranında e, azımsanmayacak bir sıklıkta görülmektedir. E, her yaş grubunda görülebileceği gibi aslında gençlerde ve yaşlılarda e, bir miktar daha fazla görülebilmektedir. Çok farklı özellikli nöbet görebilmekteyiz biz. E, ancak temel olarak epileptik nöbetleri jeneralize ve fokal nöbetler olarak ikiye ayırmak mümkündür. Jeneralize olan nöbetlerde beynin tümünden kaynaklanan bir bozukluk söz konusudur ve dolayısıyla da tam bilinç kaybı meydana gelir. Farklı özellikleri vardır. Yine jeneralize nöbetlerin alt grupları bulunmaktadır. Ancak kamuoyunda çok sık bilinen nöbet tipi büyük nöbet, jeneralize tonik klonik nöbetlerdir. Bu nöbet tipinde kişinin yere düştüğü, tüm vücudunda kasılmanın olduğu, ağzından köpükler geldiği görülmektedir. Ancak sanıldığının aksine en sık görülen nöbet tipi bu değildir. Fokal nöbetlere bakacak olursak burada da beynin farklı bölgelerinden kaynaklanan nöbetler söz konusudur ve beynin hangi bölgesinden kaynaklandığına göre de bu epileptik nöbetlerin karakteri ve çeşidi değişmektedir. Burada da bilinç kaybı görülebileceği gibi bilinç kaybının olmadığı nöbet tipleri de söz konusudur. Epilepsi tedavisinde öncelikli olarak nöbet önleyici ilaçlar kullanılmaktadır. Tekli ilaçlar kullanılabildiği gibi bazen çoklu ilaçlar da kullanmak gerekebilmektedir. İlaçlarla nöbet kontrolü birçok hastada sağlanabilmekte ancak nöbet kontrolünün sağlanamadığı epilepsi grubunda, yani dirençli epileptik nöbetleri olan hastalarda ise daha ileri incelemeler gerekmektedir. Ve belki de bu hasta grubunda epilepsi cerrahisi, vagal sinir stimülasyonu gibi e, girişimsel işlemlerin e, gündeme gelmesi söz konusu olabilmektedir. Teşekkür ederim.